Arkadaşlar merhabalar, iyi günler. 18 Haziran 2020 Perşembe günü için 4 tane kupon paylaşacağım sizlerle. Biri yüksek oranlı, biri ideal bir kupon, biri ilk yarı gol şeklinde, biri de sistem 2-3 kuponu. Şu maçları seçtim arkadaşlar. Häcken Malmö, Östersund Sirius, İsveç Ligi'nden, Türkiye Kupası'ndan Alanya, Antalya, Boavista Portekiz Premier Lig'den Boavista Victoria Setúbal, Almanya 2. Lig'den Arminia Bielefeld Darmstadt, İspanya La Liga'dan Real Madrid Valencia ve son olarak da Sporting Lisbon Tondela maçlarını seçtim arkadaşlar. Bu maçlardan 4 tane kupon oluşturdum. Şimdi onları paylaşacağım sizlerle. Şimdi şöyle ilk kuponum arkadaşlar yüksek oranlı bir kupon olarak 5 TL'lik bir kupon hazırladım. Häcken Malmö maç sonu 2, Östersund Sirius maç sonu 1, Alanya Antalya ilk yarı 0, Boavista Victor Setúbal'de 2.5 üst dedim arkadaşlar. Maçlara gelirsek Häcken Malmö maçında geçen hafta Malmö'yü ikinci yarı maçı seyrettim arkadaşlar. İlk yarı 0-0 bitti. İkinci yarıda 2 gol buldu. 90'da bir tane attı Malmö. Häcken de beni yatırdı arkadaşlar. Ona deplasman bir buçuk üst vermiştim. Kazanır demiştim ama geçen hafta yatırdı arkadaşlar. Şöyle bakalım. Häcken 1-1 kaldı Falkenberg'de güçsüz bir rakiple. Malmö'de 2-0 yendi arkadaşlar. Ben burada Malmö'nün kazanacağını düşünüyorum. E, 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 sistem kuponunda da birden 2 dedim. Yani bir sürpriz denedim ama Malmö kesin alır diyorum arkadaşlar. E, İkinci maçta da Östersund Sirius maçında Östersund geçen hafta yenildi arkadaşlar. Hammarby'ye, güçlü bir takıma. Sirius da Djurgården'e yenildi. Burada Östersund ev sahibi avantajıyla bence kazanır. Yorumda da bakacak olursak 0-2 çifte şans vermiş Fuat Türk diye bir yorumcu ama ben Östersund'a güveniyorum.
Oran yüksek ama yüksek oranlı bir kupon yaptığım için 0 2 0 2.05'ten Östersund galibiyeti dedim arkadaşlar. Alanya Antalya maçında da Alanya ilk maçı 1-0 kazandı. Antalya Beşiktaş'ı yendi arkadaşlar. Alanya'da Başakşehir'i yenildi. Ee, e, ben Antalya'nın burada gol bulacağını tahmin ediyorum. Fakat Alanya'da boş durmayacaktır ve ben ilk yarının 1-1 biteceğini tahmin ediyorum. O yüzden bir kuponda ilk yarı 1.5 üst dedim arkadaşlar. E, bir sistem kuponunda da 0'dan 0 dedim. E, burada Alanya finale çıkacak diye tahmin ediyorum. Antalya ne kadar bastırsa da maç 1-1 ya da 2-2 bitecek gibime geliyor arkadaşlar. Ee, e, son maçımda da burada da yüksek bir orana gittim. Boavista Victoria Setúbal 2.5 üst dedim arkadaşlar. Boavista burada favori gösteriliyor. 1.85 yüksek bir oran var ama yorumlarda da maç sonu 1 demiş Tansu Gürsel. Ben burada 1.5 üst deneyecektim ama <clears throat> 2.5 üste gelebilir diye düşündüm arkadaşlar. Aralarında bazı maçlar 2.5 üst bitmiş. Boavista'nın Braga'ya yendiğini görüyoruz. Braga'da güçlü bir takım. Victor Setúbal'de Santa Clara ile 2-2 kalmış. Bence ilk yarı golsüz geçebilir ama ikinci yarı 2-1, 3-1 her iki tarafa da skor tercihim var arkadaşlar. Bu yüzden 2.5 üst dedim. Bu yüksek oranlı bir tercih. 5 liraya 83.55 veriyor. 16.71 oranı var şu anda. İkinci kuponumda arkadaşlar ilk yarı gol kuponu. Burada Haken Malmö ilk yarı 0.5 üst dedim 1.35'ten. Alanya Antalya maçında ilk yarı 1.5 üst dedim. 1-1 bitecek gibi geliyor bana. Almanya Bielefeld Darmstadt maçında da ilk rahat takım arkadaşlar. Almanya Bielefeld Bundesliga'ya çıktı. Darmstadt da bu sene topladığı puanlarla dikkat çekti. Burada da iki rahat takımla bence ilk yarı bir gol çıkar diye düşünüyorum. Bu da 4.05 bir oranı var. 5 liraya 20-25 lira veriyor.
Üçüncü kuponum da ideal bir kupon arkadaşlar. <clears throat> Antalya, Alanya karşılıklı gol var dedim. Real Madrid, Valencia. Burada Real Madrid geçen hafta Eibar'ı yendi. 3-0 rahat geçti. Valencia'da Levante ile 1-1 kalmış. Bence Valencia ileri uçta hızlı adamları var. Bence yenilse bile gol bulacaktır diye düşünüyorum. O yüzden bu kuponda karşılıklı gol var dedim arkadaşlar. Sporting Lisbon Tondela maçında da Tondela <coughs> Benfica ile berabere kalmıştı arkadaşlar. Sanırım 2 hafta önceydi. Bir bakalım. Evet, 4 Haziran'da Benfica ile berabere kaldı. Geçen hafta da yendi. Arkadaşlar yalnız burada Sporting Lisbon Şampiyonlar Ligi'ne ya da Avrupa'dan ayrılmak istemeyecektir. Braga ile aynı eşit puanı sahip. Bu yüzden bence maçı alacaktır diye düşünüyorum. Yorumlarda da karşılıklı gol var demişler. Ben ama Sporting'in Lisbon'un alacağını düşünüyorum. 1.35 oran var şu anda arkadaşlar. Ve son kuponumda birkaç kupon denemesi yaptım ama ben şunu paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. Haken Malmö, burada biraz sürprize gittim. 1'den 2 dedim arkadaşlar. Östersund Sirius maçını da 2'den 1 dedim arkadaşlar. Alanya Antalya maçında da 0'dan 0 dedim. 2-3 sistem 4 lira değerinde 2728 lira veriyor arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız ve yorum like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Kuponlarımın içine komdan oynuyorum. Orada da Trobik 544 nickname'imle paylaşıyorum kuponlarımı. Ayrıyeten Instagram hesabımda da nickname'im Trobik 544, Hasan Arif 544 olarak bulabilirsiniz. Herkese bol şans dilerim. İyi günler.